Defne. Ne yapsın o? Tamam. Defne makyaj süngerimi buldu. O artık bir bebek ve uyuması gerekiyor. Defne nasıl uyusun anneciğim? Nerede uyusun? Ha, orada mı uyusun? Tamam. Ört üstünde. Hı, üstünde ört. Ha, güzel oldu mu şimdi? Uyur mu? Ne diyorsun anneciğim? Uyumuş mu? Peki ne zaman uyanacak? Orada uyumuş, evet. Tamam. Baba nerede?
Anne.
Evet, ben anneyim. Baba nerede? Baba orada bir yerde, evet anneciğim. Peki ne yapıyor baba? Ne? Ne? Değil mi? Erkenci kuş sensin. Anneanne nerede? Anneanne?
Anne.
Ben anneyim. Peki anneanne nerede? Anneanne nerede anneciğim? Evet, o arka odada. Peki anneanne ne yapıyor? Ne? Ne? Anneanne de mi uyuyormuş daha? Tamam. Defne ne yapıyor? Defne nasıl uyuyor? Defne sen nasıl uyuyorsun? Nasıl? Göster bakalım. Hadi bebekle beraber yat. Nasıl beraber yatıyorsun? Hadi uyu bakalım. Nerede? Nereye gitmiş? Nereye gitmiş anneciğim? Heh, buldu. Tamam. Ne yapacak şimdi o? Tamam, kapatalım. Yine geldi. O ne? Ne o? Ne o anneciğim? Ne o bir tane? Bebe mi?
Çok güzel değil mi? Ne yapıyor bebek? Defne böyle mi uyuyor? Defne nasıl uyuyor? <laughs> Sen sarıldın mı ona ya? Canım mı dedin? Nasıl sarıldın? Ay, annenin de uykusunu getirdin kızım. Ah. <laughs> Şaka yaptı. Şaka yapmış. Benim kızım şaka yapmış. Aa, uçtu. Nereye uçtu o? Orada, evet. Al onu. Evet anneciğim, oraya gitmiş. Hı hı. Aldın mı? Aldın mı anneciğim? Ay, kendisini öpmeden de geçmez benim kızım.
Baba.
Babayı mı gördün sen? Bay bay. Babaya mı gidiyorsun? Hadi bay bay. Defne babaya gitti.